Herkese merhaba. Bugün sana çok basit ama çok derin bir soru soracağım. En son ne zaman kendinle gerçekten konuştun? Hani şu kaçmadan, dürüstçe, içten bir şekilde. Bu videoda seni kendinle derin bir sohbete davet ediyorum. Bu sohbetin sonunda hayatına daha net bakacağını garanti ediyorum. Hazır mısın? O zaman başlıyoruz. Çoğumuzun yaptığı bir şey var. Sürekli dış dünyaya cevap veriyoruz. Mesajlara, maillere, başkalarının beklentilerine. Ama durup kendimize cevap veriyor muyuz? Sabah kalktığında telefona mı bakıyorsun yoksa kendine? Bugün nasılsın diye soruyor musun? İşte bu video tam da bunun için var. Kendinle konuşmamın ne kadar iyileştirici olduğunu hatırlatmak için. Kendinle sohbet etmenin 3 büyük faydası var. Birincisi farkındalık. Kendi düşüncelerini tanıyorsun. Otomatik tepkilerden kurtuluyorsun. Kendi hayatının kontrolünü eline alıyorsun. İkincisi duygusal iyileşme. Birçok yükümüz aslında hiç konuşulmadığı için ağırlaşıyor. Bir düşün, kaç zamandır içinde taşıyorsun ama kimseye anlatmadın. Kendinle konuştuğunda o yük hafifliyor. Üçüncüsü ise hedeflerini netleştirmek. Kendine sorduğun doğru sorular hayatındaki belirsizlikleri azaltıyor. Ben ne istiyorum? Nereye gitmek istiyorum diye sorduğunda zihnin netleşmeye başlıyor. Peki, nasıl kendinle derin bir sohbet edersin? Sana birkaç pratik adım vereceğim. Bir sessizlik yarat. Telefonu kapat, bir köşeye otur, kendine 10 dakika ayır. 2. Kendine sorular sor. Bugün beni ne mutlu etti? Beni ne üzdü? Hayatımda neyin değişmesini istiyorum? Bu cevapları yaz. Günlük tut, defter al, hatta telefonun notlar kısmına yaz. Böylece beyninde dönen o düşünceler somut hale gelir. 4. Kendinle nazik konuş. Evet, hataların olabilir. Ama kendini eleştirmek yerine kendini anlamaya çalış. Kendi en iyi arkadaşın ol. Ve 5. Düzenli tekrar et. Bu sohbeti haftada bir yap. Çünkü seninle olan ilişkin, hayatındaki her şeyi etkiliyor. Ben de bir dönem kendime hiç soru sormadığımı fark ettim. Sürekli koşturuyordum, başkalarına yetişmeye çalışıyordum. Sonra bir gün durdum ve kendime şunu sordum.
Gerçekten ne istiyorsun? İşte o sorunun cevabı beni bambaşka bir hayata taşıdı. Belki senin de hayatında tam şu anda buna ihtiyacın vardır. Belki sadece bir soru seni çok daha iyi bir yere götürecek. O yüzden sana bir davetim var. Şimdi yorumlara yaz. Bugün kendine hangi soruyu sormak istiyorsun? Yaz ki hem kendine söz vermiş ol hem de başkasına ilham ol. Belki senin sorunu gören biri kendi yolculuğuna başlar. Ve eğer bu video sana iyi geldiyse, abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Çünkü bu kanalda seni kendine biraz daha yaklaştıracak daha çok sohbet yapıyoruz. Hayatındaki en önemli kişi sensin. Ve seninle kurduğun bağ, diğer her ilişkiyi etkiliyor. Bugün kendinle bir sohbet et. İnan bana, bu hayatındaki en dönüştürücü konuşma olabilir. Kendine iyi bak. Ve unutma, bu yolculukta yalnız değilsin. Biz buradayız, birlikte büyüyoruz.